DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda arkeoloji kategorisinde Göbekli Tepe'de bulunan tarihi yapı hangisinin dünya tarihindeki ilk örneğidir şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap E seçeneğindeki tapınak olacaktı. Tarih öncesi zamanlardan kalma bir hatıra. Sizlere dün tarihini anlatmıştık. Bu soruda da arkeoloji öğrencisi Didem Doğa Dilmen için hazırlanan bir soruydu. Kendisine buradan saygılarımızı gönderiyoruz. Cumhuriyet Üniversitesi'nde beraber ter döktük ve birçok sınavı da başarıyla geçti. Kendisi bizi Ege bölgesinde başarıyla temsil ediyor. Üniversiteyi ve kendini, hayatında sonsuz mutluluklar diliyoruz. Bugünün sorusunda ise lakap kategorisinde Ara Güler dünyada hangi lakapla tanınır şeklinde bir sorumuz var. A. İstanbul'un gözü, B. İstanbul'un renkleri, C. İstanbul Efendisi, D. İstanbul'un sesi, E. Beyoğlu'nun en güzel abisi. Ara Güler gerçekten çok önemli kişilerin fotoğrafını çeken ünlü bir fotoğrafçımız. Kendisi çok saygın ve mükemmel bir insan. Zaten mütevazi bir kişiliği de var. Çok çok önemli resimler çekti. Çektiği resimleri araştırıp bizlere buradan cevapta söyleyebilirsiniz. 420 numaralı sorunun aşağısına yorum yap kısmına hemen cevabı yazın. Şık olarak yazıyorsunuz tabii ki cevabı. C şıkkı şu diye mesela ya da A şıkkı diye. Ve değerli dostlar, DJ Erman Fen10men kanalına abone ol butonuna basıyorsunuz. Görüşlerinizi bizlere aktarıyorsunuz. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.